Ön Türk dönemi inancında bir kimse herhangi bir mevkiye geçtiğinde o kimse halkına Yaradan'ın emri doğrultusunda hizmet üzerine yemin etmesi gerekirdi. Bu inanç daha sonra töre adı altında tüm Türk halklarınca şekillendi. Bu yemin etme somut olarak bir kadeh ile beraber farklı Türk toplumlarında da bazen kılıç, ok, yay, tuğ gibi kutsallık ifade eden unsurlar üzerinden yapılırdı. Tabii bu yemin etme uygulaması çeşitli kaynaklarda farklı şekillerde anlatıla gelmiştir. Genel olarak yemin etme meselesi Türkler için ant içmek olarak bilinir ve uygulanırdı. Tanrı'ya olan bağlılığının bir göstergesi olan ant içme bir kadeh yardımı ile içerisine muhtelif içkilerin kımız, şarap, kan, su içilmesiyle gerçekleşiyordu. Ant edilirken kullanılan eşyalar ant konusuna göre değişirdi. Ant içmiş ve halkına bir müddet herhangi bir mevkide hizmet etmiş bir kişi ölünce kişinin yakınları ölü başında toplanır, gömü töreni düzenlenirdi. O toplulukta var olan bir bilge töreni yönetir, kalabalığa ise bu ölü kişiyi nasıl bilirdiniz sorusunu sorardı. Eğer bu kişi yaşamı boyunca Tanrı buyruğuna göre hareket etmiş, Tanrı'nın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınmış ise uçma yani cennete varacağına inanılırdı. İşte bu hal üzerine andına sadık olan kişi için ongun kişi derlerdi. Bu kişi ölmüş olsa bile artık ruhu serbestti. Kendi yakınlarını, halkını koruyup yardım etme yetkisi kazanarak ev iyesi olurdu. Böylelikle de atalar ruhu dediğimiz durum oluşmuş oluyordu. Çünkü ongun kelimesi Türkler için ruhu temsil eden bir durumdu, yani iye idi. Türkler çeşitli hayvanlara da bu sıfatı yüklemişlerdir. Kişi öldükten sonra bedeni için yaşam bitse de ruhu için aynısı söz konusu değildi. Genelde araştırmacılarımız herhangi bir cisim içerisindeki ruhtur, iyedir demiş olsalar da ne yazık ki bu durum sadece o şekilde değildir. Hatta bazı popüler kaynaklarda Amerika yerlilerinin totemleri gibidir. Eski Türk boylarının da her birisinin kendine özel bir ongunu vardır. Bu genellikle kendi boylarını koruduğuna inandıkları kutsal bir hayvan türü ya da büyük bir atalarının ruhunu barındırdığına inandıkları bir cisimdir şeklinde açıklanmıştır. Türk'ü Türk yapan olarak biz ongun konusunun sadece bunlardan ibaret olmadığını, fazlasının da var olduğunu savunuyoruz. Çünkü bir şeyin iyesinin yani ruhunun olması durumu tek bir obje ile sınırlı değil, o objenin geneline ait bir olgudur. Ev iyesi durumu da budur.
Bir tek evin iyesi değil, o ailenin, sülalenin iyesi manasındadır. Popüler kaynaklarda ongun konusunu daha da abartılarak şöyle anlatılır. Eski Türklerde Tanrı'nın yeryüzündeki varoluş biçimi. Tanrı sadece ongunlarla varlığını gösterirdi. Eski Türkler de Göktürkler, Oğuzlar gibi ongunlara tapardı. Ama bu tapma sanıldığı gibi putlara tapma gibi değildir. Bu tapma ongunlardan ilham alma ve öldükten sonra ongunların hizmet etmesinden ibarettir. Biz bu ifadeyi doğru ve gerekli şekilde anlattık. Karar sizlerindir. Peki herhangi bir cismin içerisinde bulunan ruh, iye meselesi nasıl anlatılmalı? Türkler için bu durum bir objeden ibaret değildir aslında. Sadece canlı varlıklardan ve bu canlıların figürlerinden ibarettir. Türkler her canlının yaratılış amacının Tanrı'ya hizmet olduğuna inanırlardı. Türkler canlıların yeryüzündeki görevlerine bakarak önem durumuna göre kutsallık atfetmişlerdir. Bu kutsallık zamanla tabii ki toteme dönüşmüş olabilir. Tapınma söz konusu değildir. Yeryüzünde dağların, denizlerin, nehirlerin, göklerin, taşların, ağaçların, toprağın, bozkırların bir ruhu, iyesi vardır. Bu iyenin görevi ait olduğu şeylerden sorumludur. Tanrı'nın buyruğuna göre hareket eder, olması gereken neyse onu yapar. Ayrıca bu iyeler ile iletişime geçmek, onlardan istekte bulunmak, kamlar, bilge kişiler aracılığı ile mümkün bir durumdur. Biz ant konusuna devam edelim. Çeşitli dinleri benimseyen bazı Türkler ant içme uygulamasını inançlarına bağlı olarak değiştirdiler. Kimi az, kimisi çok değişime uğrasa da ana olgu hiçbir zaman değişmedi. Ant içme durumu İslam ile beraber telaffuz olarak değişime uğramış olsa da mana itibariyle anlatılmak istenen şey bu dönemlerde daha iyi anlaşılır oldu. Nitekim İslam inancında yalnızca Müslüman Türklerde görülen şehadet şerbeti olgusu en büyük delil idi. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz, muhakkak onlar diridirler, siz de bilmelisiniz ayeti Türklerin İslam öncesi dönemde de aynı Tanrı'ya inandıklarını gösterebilir. Allah yolunda olan biri öldüğü zaman ölümsüz olur. Şehadet şerbeti içer, badeye doyar gibi telaffuzları günümüzde mevcuttur. Asıl olarak ant içmek Tanrı'ya bağlılığın en büyük göstergesidir. Şehit olan kişiye nasıl ki cennet müjdelenmiş ise ön Türk dönemlerinde de bu aynıdır. Ancak bilinmelidir ki ön Türk döneminde uçmak yani cennet ile müjdelenen kişiler sadece askeri yönden hizmet eden kişiler değildir. Bilge kişiler, ulular, kamlar ve hatta bir ailede Tanrı buyruğuna göre hareket eden bir birey dahi ongunlaşabilir.
Hatta ev iyesi de olabilirdi. İslam'la birlikte birçok dinde de açık şekilde bu durum aynıdır. Ant kadehi figürleri daha çok Türklerin dahil olduğu sanat dallarında karşımıza çıkmaktadır. İlk örnekler Türk heykel sanatlarından olan balballarda karşımıza çıkar. Daha sonraki dönemlerde çini, süsleme, ebru, minyatür, dokuma ve birçok alanlarda yalnızca kadeh olarak bazen de bir kişiyle yaşatılmaya çalışılmıştır. Ant içme geleneğine birkaç örnek vererek videomuzu bitirmek istiyorum. Bu kapsamda tarihin en eski dönemlerine gidildiğinde İskitlerin kendi inanışları çerçevesinde ant içme geleneğini uyguladığı görülmektedir. Bu hususla ilgili bilgileri Herodotos şöyle aktarmaktadır. Toprak bir kupanın içerisine şarap doldururlar. Ant içecek olanlar buna kanlarını karıştırırlar. Bunun için sivri bir şeyle küçük bir delik açarlar ya da kılıçla hafif çizerler. Sonra kabın içerisine bir pala, oklar, bir balta ve mızrak daldırırlar. Bu da olduktan sonra ant içerler ve kaptaki şaraptan azıcık içerler ve orada bulunanların ileri gelenleri de onlarla beraber içerler. Geleneksel ant içme töreniyle ilgili en eski kayıtlardan biri de milattan önce birinci yüzyıla aittir ve Çin elçileri ile Hun Hakanı Huhanye arasında yapılmıştır. Çin elçileri Çan ve Mın, Hun Hakanı Huhanye ve boy başbuğları Nushui ırmağının doğusunda Hun Dağı'na çıktılar ve bir beyaz at kurban kestiler. Hakan seferlerde kullandığı en değerli kılıcını eline alarak ucunu şaraba batırdı ve bu antlı şarabı Yüeçi Hanı'nın kafatasından yapılmış bir kapla içti. Milletler arası uzlaşmaya dayalı geleneksel ant içme törenleri de gerek Avarlar gerekse Göktürklerde karşılaşılan bir hadisedir. Yine ant içme töreni kullanılmak suretiyle Uygurların Çinlilerle yaptığı bir anlaşmada kayda geçmiştir. Göğün oğlu Tank uzun yıllar yaşasın. Aynı zamanda Uygur Kağanlığı da uzun yıllar yaşasın. İki devletin general ve bakanlarının şerefine içilsin. Her kim bu anlaşmayı bozarsa onun ordusunun askerleri yok olsun ve onun bütün soyu sopu kurusun. Ant şarabı getirildiği zaman Uygur bakanları da şöyle söylediler. Biz senin andınla ant içeriz. Bazı durumlarda ant kadehi yerine çiçek veya mendil tuttuğu görülebiliyor. Çeşitli Türk sanatlarında çiçek, gül, yaprak, dal, nar çiçeği dalı ve nar, barış, zerafet, asillik ve bereketi simgeler. Figürlerin ellerinde çoğu kez nar, gül veya haşhaş meyvesi ya da dalı gibi simgesel bitkiler görülür.
Bitkiler manevi olarak sonsuz yaşamı, cenneti ve Tanrı'yı simgeler. Fakat bu Tanrı'yı simgelemekten ziyade daha çok manevi kutsallığı bulunan bir durumdur. Elinde bitki tutan Kaan ya da bir Kaan'ı ifade eden bir figür, içilen anda bir gönderme, hatırlatmadır. O ant üzere olduğunu, halkına ve halkı dışındaki halklara Tanrı buyruğuna göre hareket ettiğinin bir göstergesidir. Tanrı buyruğunda olmayan bir Kaan veya herhangi bir yönetici bu şekilde bir figür kullanamaz. Nar çiçeği genelde uçmağı yani cenneti simgeler. Gül ise Tanrı'nın kut verdiği, vazifelendirdiği manevi kişiyi simgeler. İslam ile beraber gül, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi simgelemiş ve ona bağlılığı ifade etmiştir. Bir figürde kişi elinde bir gül ile görülüyorsa, bu kişi anlattığımız tüm şeylere mutabık hareket ediyor ve İslam peygamberinin yolunda olduğunu da bildiriyor demektir. Mendil. Genellikle İslam sonrası Türk sanatlarında karşımıza çıkan mendil, temizlik, hoşgörü, zararsızlık ve sadakati temsil eder. Mendil tek başına neredeyse hiç kullanılmaz, ya bir çiçek ile beraber ya da ant kadehi ile beraber kullanılır. Türk mendil kültüründe mendilin türleri vardır. Burun silmek için kullanılan mendil ayrıdır, aşıkların birbirlerine hediye ettiği mendil ayrıdır, politik hediye olarak farklı mendiller de vardır. Padişahların farklı işlemeli mendilleri vardır. Kısaca mendil kibarlık alametidir. Mendilin bu farklılığı ağırlıklı olarak Osmanlı döneminde olsa da anlam itibariyle Ön Türk döneminden beri aynıdır. Doğu Türkistan Bezeklik mağarasında çıkan bu minyatürler Uygur dönemine ait muhtelif resimlerdir. İlk resimde at üzerinde duran kişi elinde ant kadehi tutmaktadır. Kadehin hemen üstünde bir aşağı doğru inen karga gözlemlenmektedir. Aynı resimde deve üzerindeki kişinin de kadeh tuttuğu görülmektedir. Atın kuyruğu Türk adetince düğümlü. Bu resimde bulunan minyatürde bir elinde bir çiçek, diğer elinde ise bir tesbih bulunmaktadır. Budizm inancına mensup bu kişinin arka tarafında eski Uygur harfleri dikkat çekmektedir. Minyatürde çeşitli çiçekler de göze çarpmaktadır. Sol kolunda ise beş köşeli bir yıldızın olması, içerisinde ise bir takım harflerin olması yine Türkler tarafından kullanılan dinsel bir motiftir.
Ök kelimesi araştırmalarımıza göre bağ manasında olduğunu tespit ettik. İki şekilde kullanılıyor. Soyut, somut olarak. Somut olarak Giresun dolaylarında ineği ağaca ökle, köpek ökünü çözmüş gibi hala kullanılıyor. Somut olarak ise Tanrı ve kul arasındaki manevi bağ. Sadece bu da değil. Kişi Tanrı buyruğuna göre hanımını severse veya kadın erini severse o zaman onların bu sevgisi bu bağı da ök olur. Hanımına öklü bir er demek bizce hanımını Tanrı buyruğuna göre seven er demek olur. Buna benzer Tanrı için sevmek veya Tanrı'nın takdirini kazanmak için elde edilen tüm bağa ök denir. Biz insanlar Tanrı'dan geldik ve tekrar ona döneceğiz. Türk inancında bu durumu şöyle izah etmişiz. Tanrı kişi oğlunu kendinden, ruhundan bir parça olarak yarattı. Ölünce ozlaşıp ona ulaşacağız, uçacağız. Kişi Tanrısını sever, onun buyruğuna göre hareket ederse o kişi Tanrı'ya öklü olmuş olur. Bu insanların adı da ongun oluyor zaten. Henüz dünyadayken Tanrı'nın takdirini kazanmış, o seviyeye ulaşmış, ermiş kişi. Bu kişi buna ulaşması için Tanrı'ya öklü olması lazım. Yani Tanrı'ya bağlı olması lazım. Eğer dünyadayken ulaşamazsa ateşe atılmak suretiyle ongunlaşması sağlanır. Bu ateşe atılıp yakma işlemi bazen gerçekten ateşe atmayla olmuş, bazen de mecazi olarak yanma olmuş. Ama biz biliyoruz ki İskit'le Hun dönemlerinde kısmi olarak da Göktürk'le Uygurlar'da ölü yakma yani kremasyon uygulaması olan mezarlar var. Türkler hangi dini benimserse benimsesin tüm bu uygulamaların izlerini görmemiz mümkün. İslamiyet'i kabul eden Türkler bu uygulamaları töre olarak aynen devam ettirmiş. Örnek verecek olursak sadece Müslüman Türklerin tasavvuf inancında olan Allah'a ulaşmak için yanma, kül olma düşüncesi vardır. Tabii ki kalbin Allah peygamber aşkı ile mecazi bir yanmadır. Kalbin Allah için yanmasında manevi olgunluk, kamil insan olmak vardır.
Günahlardan uzaklaşıp tamamen Allah'a adanmış olmak vardır. Yine Müslüman Türklere göre kamil insan ölünce şehit olmuş oluyor. Ongun kelimesi ise tamamen bu anlam ile bağdaşık bir kelimedir. Ön Türklerde Tanrı'nın buyruklarını, yasaklarını yerine getiren kişi daha yaşarken ongun, ermiş kişi eşittir şehit, kamil insan. Sadece Müslüman Türklerde bulunan üçler, yediler, kırklar ongun olan insanlardır. Mantık aynıdır. Öte yandan da Tanrı kendinden bir parça olarak yarattığı insanı dünyaya gönderirken aracı olarak kullandığı anne baba var. Bu anne baba kişi için Tanrı'ya ulaşmada bir ök yani bağdır. Çünkü Türk kültüründe anne baba kadar kutsal başka insan yoktur. Kişi anne babasına karşı gelse Tanrı'ya karşı gelmiş sayılır. Kısacası kişi ana babasına karşı davranışlarında, yükümlülüklerinde dikkatli olur, onların takdirlerini kazanırsa Tanrı'nın da takdirini kazanmış olur. Böylelikle de Tanrı'ya ulaşmayı henüz hayattayken ongunlaşarak elde etmiş olur. O yüzden Türkler anne babasından biri öldüğü zaman artık bu kişinin Tanrı ile olan bağı yok, kalmadı manasında öksüz demişiz. Ök kelimesi bizzat Tanrı'nın kendisini ifade eder. Tek başına başka bir şahıs veya obje ile kullanılırsa bağ manasındadır. Türk kültüründe svastika geçmişi binlerce yıl öncesine dayanan önemli bir semboldür. Örneğin Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılarda Türklerin yaşadığı dönemlere ait birçok eserde svastika motiflerine rastlanmıştır. Göktürkler, Uygurlar, Kırgızlar ve diğer Orta Asya Türk boyları arasında svastika motifleri sıklıkla kullanılmıştır. Bu motifler genellikle süslemelerde, dokuma işlerinde, metal işçiliğinde ve diğer sanat eserlerinde görülür. Türk kültüründe svastika sembolü genellikle iyi şansı, gücü, bereketi ve yaşamın devamlılığını temsil etmek için kullanılmıştır. Özellikle Türk mitolojisinde ve geleneksel Türk inançlarında svastika, evrenin döngüsünü, doğanın gücünü ve dengesini sembolize eder. Ancak svastika sembolü Türk kültüründe Nazi Almanya'sındaki gibi kötüye kullanılmamıştır ve Türklerin geleneksel kullanımı ile Nazi sembolü arasında büyük farklar vardır. Türkler için svastika genellikle pozitif anlamlarla ilişkilendirilen bir sembol olmuştur. Türk İslam felsefesinde Mevlana'nın tasavvuf anlayışı ve Oz damgasının benzerlikleri.
Türk İslam felsefesi, Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan geniş bir coğrafyada çeşitli kültürlerin ve inanç sistemlerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş zengin bir manevi mirasa sahiptir. Bu felsefenin önemli figürlerinden biri olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin tasavvuf anlayışı, Tanrı'ya ulaşma çabası ve insanın ruhsal yolculuğu üzerine kuruludur. Mevlana'nın öğretileri sevgi, hoşgörü ve birlik temelinde şekillenirken insanın yanarak Tanrı'ya ulaşması gerektiğini vurgular. Bu bakış açısı, Türk sanatında ve kültüründe önemli bir yer tutan Oz damgası ile benzerlikler taşır. Mevlana'nın tasavvuf anlayışı. Mevlana Celaleddin Rumi on üçüncü yüzyılda yaşamış ve eserleriyle tasavvufun en önemli temsilcilerinden biri olmuştur. Mevlana'nın tasavvuf anlayışı, Tanrı'ya ulaşma ve onunla birleşme üzerine kuruludur. Mevlana, insanın özündeki ilahi aşkı ve sevgiyi ortaya çıkararak Tanrı'ya yaklaşması gerektiğini savunur. Bu süreç bir nevi yanma ve erime olarak tanımlanabilir. Mevlana, insanın dünya bağlarından kurtulup içsel bir yolculukla Tanrı'ya ulaşmasını öğretir. Bu yolculuk sırasında aşk ve sevgi temel unsurlardır. Mevlana'nın ünlü eseri Mesnevi'de bu manevi yolculuk ve Tanrı ile birleşme temaları sıkça işlenir. Mevlana'nın öğretilerinde ilahi aşk en yüksek değer olarak kabul edilir. Ona göre tüm yaratılmış bu aşkın bir yansımasıdır ve insanın en büyük görevi bu ilahi aşkı kendi içinde keşfetmek ve yaşatmaktır. Mevlana, aşkın insanı Tanrı'ya yaklaştıran en güçlü bağ olduğuna inanır. Aşk, insanı dönüştüren, arındıran ve Tanrı ile birleşmeye götüren bir güçtür. Bu aşk, dünyevi arzuların ötesine geçer ve insanın ruhunu yüceltir. Mevlana'nın tasavvuf anlayışında insanın manevi yolculuğu büyük bir öneme sahiptir. Bu yolculuk insanın kendi iç dünyasında yaptığı bir seferdir ve bu seferde kişinin nefsini terbiye etmesi, dünyevi arzularından arınması gerekmektedir. Mevlana bu süreci yanma ve erime olarak tanımlar. İnsan dünya bağlarından kurtulup aşk ateşi içinde yanarak ruhunu arındırır ve Tanrı'ya doğru yol alır. Bu süreç insanın kendi özüne dönmesi ve ilahi olana ulaşmasını sağlar.
Oz damgası. Türk kültüründe Tengri veya Tanrı kavramı gökyüzü ve ilahi olanla ilişkilendirilir. Oz damgası, Türk sanatında sıkça kullanılan ve Tanrı'ya ulaşmayı sembolize eden bir işarettir. Bu damga bazen doğrudan Tanrı'yı temsil ederken bazen de üst kimliği ifade eden bir sembol olarak karşımıza çıkar. Özellikle Orta Asya Türk kültüründe bu damga manevi yolculuğu ve Tanrı'ya ulaşmayı temsil eder. Oz damgası eski Türk inanç sistemlerinde önemli bir yere sahiptir. Damganın şekli genellikle svastika olarak bilinir ve bu sembol iyilik, mutluluk ve güneş gibi kavramları ifade eder. Svastika aynı zamanda döngüselliği ve sürekli yenilenmeyi simgeler. Türklerin İslamiyet'e geçişleriyle birlikte bu sembol İslami inanışlarla da bütünleşmiş ve tasavvufun göğe yükselme temasını simgelemeye başlamıştır. Böylece Oz damgası hem eski Türk inançlarını hem de İslami öğretileri bünyesinde barındıran bir sembol haline gelmiştir. Oz damgası insanın manevi yolculuğunu ve Tanrı'ya ulaşma çabasını simgeler. Bu sembol insanın içsel arınma ve yükselme sürecini ifade eder. Türk mitolojisinde göğe yükselme ve Tanrı'ya ulaşma teması sıkça işlenir. Bu anlayış İslamiyet'in kabulüyle birlikte tasavvufun öğretileriyle de örtüşmüştür. Tasavvufta insanın ruhsal bir yolculukla Tanrı'ya ulaşması gerektiği vurgulanır. Bu süreçte insan nefsini terbiye eder, dünyevi arzularından arınır ve ilahi olanla birleşir. Mevlana'nın tasavvuf anlayışı ile Oz damgası arasında belirgin benzerlikler bulunmaktadır. Her ikisi de Tanrı'ya ulaşma ve manevi bir yolculuk temasını işler. Mevlana'nın yanarak Tanrı'ya ulaşma öğretisi, Oz damgasının temsil ettiği ozlaşma, yanma ve arınma süreciyle örtüşmektedir. Ayrıca her iki anlayışta da gökyüzü ve ilahi olana yönelme, insanın ruhsal bir yolculukla yücelmesi vurgulanmaktadır. Mevlana'nın tasavvuf anlayışında insanın nefsini terbiye ederek arınması ve ilahi aşk ile Tanrı'ya ulaşması esastır. Benzer şekilde Oz damgası da Ön Türklerin manevi bir arınma sürecinden geçerek, yani olgunlaşarak Tanrı'ya ulaşmasını simgeler. Bu süreçte her iki öğretide de aşk ve sevgi temel unsurlardır. Mevlana'nın öğretisinde aşk insanı dönüştüren ve yücelten bir güçtür. Oz damgası ise insanın içsel arınma ve göğe yükselme sürecini ifade eder.
Benim adım dertli dolap, suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap, derdim vardır inilerim. Burada Yunus Emre kendi içsel acılarını ve manevi yolculuğunu bir derviş dolabı metaforuyla anlatır. Dolap sürekli döner ve su çeker. Tıpkı insanların sürekli bir manevi arayış ve çaba içinde olması gibi. Gel de gör beni aşk neyledi. Başımı taşlara koydum, gözyaşım eşk oldu. Ben bir başkası olamadım. Bu şiirinde Yunus Emre, ilahi aşkın insanı nasıl dönüştürdüğünü ve içsel bir arınma sürecine soktuğunu ifade eder. Bu dönüşüm, Mevlana'nın yanma ve erime kavramlarıyla birlikte ongunlaşma kavramıyla örtüşür. Her ne ararsan kendinde ara sözü Hacı Bektaş Veli'nin insanın kendi içsel yolculuğuna yaptığı vurguyu gösterir. Bu söz Mevlana'nın nefsini terbiye etme ve kendini bilme temalarıyla doğrudan bağlantılıdır. Ey aziz! Bu kitapta yazılanlar senin özündeki hikmettir. Kendi içine bak, özüne dön. Kendini bil ifadeleri Aşık Paşa'nın Mevlana'nın tasavvuf anlayışına ne kadar yakın olduğunu gösterir. Bu ifadeler insanın içsel arayışını ve ilahi olana yönelişini vurgular. Ahmet Yesevi, Türkistan bölgesinde İslamiyet'i ve tasavvufu yaymak için büyük çaba sarf etmiş bir mutasavvıftır. Onun öğretileri Türklerin İslamiyet ile kaynaşmasını sağlamıştır. Yesevi'nin Hikmet adlı verilen şiirleri bu manevi yolculuğu ve Tanrı'ya ulaşma arzusunu işler. Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet'i, Türk tasavvuf edebiyatının en önemli eserlerinden biridir. Bu eser, insanın manevi arayışını ve ilahi olanla birleşme çabasını anlatır. Yesevi'nin hikmetlerinde Mevlana'nın tasavvuf anlayışı ve Oz damgasının sembolik anlamları açıkça görülür. Genel olarak bakıldığında şu mana çıkmaktadır. Öklü kişi ozlaşarak ongunlaşır.
Көк тәңірім қолдасын, жер анам Ұмай қорғасын, жер жарылып шөп болсын, желі жарылып сүт болсын, әруағым жар болсын, кеудесі толы ар болсын. Ау.